Bayağı e, yerden bir gümbürtüyle geldi. Bir gürültü oldu.
Evet.
Ben bir inşaattan zannettim. E, çok hafif salladı ama yerden bir sesle geldi.
Dışarı çıktınız değil mi?
E, çıktık evet.
Kanepede sallandık bayağı. Bayağı sallandı kanepe.
Etkiledi yani.
Evet evet biz korktuk, dışarı çıktık, titriyorum yani.
Geçmiş olsun. Daha önceki büyük depremi yaş- yaşamış mıydınız?
Bayağı korktuk.
Evet.
Uuu, burada çok deprem geçirdik. Bu da aynıydı yani. Bayağı sallandı.
Ama yerden bir sesle geldi, gümbürtüyle.
Ha.
Şu anda dışarıda bekliyorsunuz.
Evet. Ama biz e, şimdi deprem diye çıkmadık dışarıya. Kardeşimizin evinden gidiyoruz.
Depremi?
Etmez miyiz? Korktuk, çıktık hemencik çabucak oturacaktık.
Ve iki dakika önce bir deprem gerçekleşti. Sarsılma meydana geldi. Herkes sokağa çıktı. Bayağı etkili bir sarsıntıydı.
Evdeydik ama böyle alttan vurdu.
Bir şu panik olmuştur oldu.
Olduk olduk tabii. Çoluk çocuk herkes dışarıda. Korktuk. Allah saklasın.
Oldu biraz önce hissettiniz mi siz de?
Evet evet hissettik. Çok güzel bir alttan bir vurdu ve iki saniye boyunca böyle bir sallandık. Ondan sonra da e, dışarıya çıktık bir süreliğine.
Evdeydiniz yani o sırada.
Evet evet evdeydik.
Bir panik oldu herhalde.
Yani iş- işte şey olsun diye e, dışarıya çıktık gerçekten çünkü sert bir sallantı oldu.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sırada.
Yani bayağı yapıyorduk. Öyle bir ses geldi. Bıraktık çıktık dışarıya yani.
Evdeydiniz o sırada.
Evet öyle. Bir sarsıldı böyle bir, bir şey düşmüş gibi oldu böyle. Bir anda hemen toparladık attık dışarı kendimizi işte.
Dışarı çıktınız. Bir, bir panik oldu mu efendim?
Ya, ya ufak ama yani normal hemen kendimizi en kısa zamanda dışarı attık yani. Çok.
Herkes dışarı çıktı. Biz de dışarı çıktık. Güm diye bir ses çıktı. Biraz sall. Ha deprem.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ olun.
Duydu, hissettiniz herhalde depremi.
Duyduk, hissettik, çok panik.